Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın desteği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisi bilime çok katkı sağlayan, bu yönde ilerleyecek gençlere çok büyük destek veren biri. Bu işin lokomotifi. Onun sayesinde bu tür gelişmeler katlanarak artacaktır. Burada kurdukları atölyeler her türlü malzeme desteğini karşılayabiliyor. Buradaki ortam buna el veriyor. Programlamamı da yapabiliyorum. Bu yüzden hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Ben Ahmet Kaan Altay, lise 2 10. sınıftayım. Bu aslında çok uzun bir süreç. Yani elektronikten önce böyle mekanik bir şeyler yapıyordum. İkinci sınıftaydım neredeyse. Mukavva ve şırıngalarla bir robot kol yapmıştım. Artık bunu elektroniğe dökmek istedim. Artık kendi kendine yapabilsin istedim. Bu hale geldi. Proje dört ayaklı robot zaten uzun zamandır ilgilendiğim bir şeydi. Bu ters kinematik denen hesaplamalarla çalışan bir şey. Ben koordinatları verdiğimde bu açı değeri olarak motorların hareket etmesini sağlıyor. Böylece istediğim eğride hareket ettirebiliyorum robotu. Bu da hem yürümesini sağlıyor hem de hareket yapmasını sağlıyor. Zaman ilerledikçe, bu tür robotlar geliştirildikçe bunun birçok alana katkısı olacaktır. Bunlardan biri de örneğin savunma sanayidir. Çok geliştirmeye açıktır. Bu tür robotlara bir drone eklenebilir veya robot kol eklenebilir. İnsanların giremediği ortamlara veya tehlikeli ortamlara, bu tekerleklerin uygun olmadığı ortamlarda rahat bir şekilde yürüyerek örneğin bir bombanın yanına ulaşıp oradaki robot koluyla bunu imha edebilir. Bir üzerinde bulunan drone'la birlikte çalışabilir. Bu robotu yürütmem gerekti. Bunun için adım atmasını araştırdığımda gördüm ki Bezier eğrisi denen eğriler var. Bu eğrileri robotun bacağı uçuk noktası takip ederek adımlarını atıyor. Bu insanlar için de dahil. Biz de bunu bu şekilde atıyoruz. Bunun için belli formüller var. Bu formülleri koda döktüm. Koordinatlardan yine ters kinematik hesaplamalarıyla açıya dönüştürüyor. Bu şekilde adımlarını atabiliyor. Göstermek gerekirse ileri yürüyüşte ben Bezier eğrisinin koordinatlarını verdiğimde açıya döküyor ve şöyle bir yürüme elde ediyor. Şu an bu ileri yürüyor. Aynı şekilde geriye de yürütebiliyorum ve sağ sola da. Yakın gelecekte ben bu ayaklı robotların gerçekten de iyi yere geleceğini düşündüğüm için daha da geliştirerek devam etmeyi düşünüyorum. Bunun üzerine eklemeler yaparak daha büyük hale, daha kompakt hale gelmesini hedefliyorum. Bu gerek kurulan akademi, liseler, üniversitelerle gelecek nesil öğrenciler mühendislik alanında ilerleyip geleceğe, insanlığa katkılı bireyler olacaktır.